Öğle namazı. Vakit güneşin zevale yani tepeye gelmesiyle başlar, ikindinin girmesiyle çıkar. Öğle namazı kaç rekattır? Öğle namazı on iki rekattır. iki rekat müekket, iki rekat gayri müekket olan ilk dört rekat sünnet, dört rekat farz ve iki rekat müekket, iki rekat gayri müekket olan dört rekat son sünnet olarak kılınır. Öğle namazının ilk sünneti. bir. Niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için öğle namazının ilk sünnetini kılmaya. iki. Tekbir alınır. üç. Eller bağlandıktan sonra Veccehtü duası okunur. dört. Euzu besmele çekilerek Fatiha ve Zamm-ı Sure okunur. beş. Tekbir getirilerek rükûya gidilir. Rükû tesbihleri okunur. altı. Rükûdan kalkış duası okunur. yedi. Tekbir getirilerek secdeye gidilir. Secde tesbihleri okunur ve secde peş peşe iki defa tekrarlanır. sekiz. Tekbir getirilerek kıyama kalkılır. dokuz. Besmele çekilip Fatiha ve Zamm-ı Sure okunur. on. Tekbir getirilerek rükûya gidilir, rükû tesbihleri okunur. on bir. Rükûdan kalkış duası okunur. on iki. Tekbir getirilerek secdeye gidilir. Secde tesbihleri okunur ve secde peş peşe iki defa tekrarlanır. on üç. Tekbir getirilir ve oturulur. Tahiyyat duaları okunur. Selam verilir, namaz bitirilir. Bu şekilde iki rekat daha kılınarak öğlenin ilk sünneti tamamlanır. Öğle namazının farzı. Farz namazı kılmaya başlamadan önce kâmet getirilir. Sonra bir. Niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için öğle namazının farzını kılmaya. iki. Tekbir alınır. üç. Eller bağlandıktan sonra Veccehtü duası okunur. dört. Euzu besmele çekilerek Fatiha suresi ve Zamm-ı Sure okunur. beş. Tekbir getirilerek rükûya gidilir, rükû tesbihleri okunur.
altı. Rükudan kalkış duası okunur. yedi. Tekbir getirilerek secdeye gidilir. Secde tesbihleri okunur ve secde peş peşe iki defa tekrarlanır. sekiz. Tekbir getirilerek kıyama kalkılır. dokuz. Besmele çekilip Fatiha ve Zamm-ı Sure okunur. on. Tekbir getirilerek rükûya gidilir, rükû tesbihleri okunur. on bir. Rükûdan kalkış duası okunur. on iki. Tekbir getirilerek secdeye gidilir. Secde tesbihleri okunur ve secde peş peşe iki defa tekrarlanır. on üç. Tekbir getirilir. İlk oturuş yapılır, tahiyyat duası okunur. on dört. Tekbir getirilerek kıyama kalkılır, besmele çekilerek Fatiha suresi okunur. on beş. Tekbir getirilerek rükûya gidilir, rükû tesbihleri okunur. on altı. Rükûdan kalkış duası okunur. on yedi. Tekbir getirilerek secdeye gidilir. Secde tesbihleri okunur ve secde peş peşe iki defa tekrarlanır. on sekiz. Tekbir getirilerek son rekata kalkılır. Besmele çekilip Fatiha suresi okunur. on dokuz. Tekbir getirilerek rükûya gidilir, rükû tesbihleri okunur. yirmi. Rükûdan kalkış duası okunur. yirmi bir. Tekbir alınır, secdeye gidilir, secde tesbihleri okunur ve secde peş peşe iki defa tekrarlanır. yirmi iki. Tekbir getirilerek son oturuş yapılır, tahiyyat duaları okunur, selam verilerek namaz bitirilir. Öğle namazının son sünneti. bir. Niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için öğle namazının son sünnetini kılmaya. iki. Tekbir alınır. üç. Eller bağlandıktan sonra Veccehtü duası okunur. dört. Euzu besmele çekilerek Fatiha suresi ve Zamm-ı Sure okunur. beş. Tekbir getirilerek rükûya gidilir, rükû tesbihleri okunur. altı. Rükûdan kalkış duası okunur. yedi. Tekbir getirilerek secdeye gidilir, secde tesbihleri okunur ve secde peş peşe iki defa tekrarlanır. sekiz. Tekbir getirilerek kıyama kalkılır. dokuz. Besmele çekilip Fatiha ve Zamm-ı Sure okunur.
on. Tekbir getirilerek rükûya gidilir, rükû tesbihleri okunur. on bir. Rükûdan kalkış duası okunur. on iki. Tekbir getirilerek secdeye gidilir. Secde tesbihleri okunur ve secde peş peşe iki defa tekrarlanır. on üç. Tekbir getirilir ve oturulur. Tahiyyat duaları okunur. Selam verilir, namaz bitirilir. Bu şekilde iki rekat daha kılınarak namaz bitirilir.